Selam arkadaşlar.
Bir abonelik satın al ve oyuna tam erişim kazan.
Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Arabalar paketlerini bekliyor.
Selam arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Robocar Poli oynuyoruz.
Başlamak için yeşil düğmeye bas.
Robocar Poli'yi seviyorum. Robocar Poli'yi seviyorum. Hadi başlayalım.
Arabalar kolileri dağıtacaklar.
Ben Robocar Poli'yi seviyorum. Hangisini seçsek? Bak VIP diyor. VIP olanı bilemeyin.
Mini.
VIP olanı kullanamayalım. Kullanmayalım.
Robocar'ın dönüşmesine yardım et. Bir abonelik satın al ve oyuna tam erişim kazan.
Neyse onu kullanmayalım. Bak hangisini kullanalım. Bunu kullanalım.
Terry.
Aslında arkadaşlar bir kilitliydi. Poli. Ben Poli'yi seviyorum.
Robocar'ın dönüşmesine yardım et.
Roy'u seviyorum. Roy'u seviyorum. Amber'i seviyorum. Bir de Heli'yi seviyorum. Bir de Poli'yi de seviyorum.
Robocar'ı dönüştürmek için butonu hareket ettir.
Böyle dans dans dans. Böyle kalk, in, kalk, in, kalk, in, kalk.
Aferin. Şimdi alışverişe gidelim.
Hadi ben Carrefour'u seviyorum. Neyse ki de VIP olanı kullanmayalım.
Bir paket için ihtiyacımız olan her şeyi bir araya koyalım. Aferin. Koli için her şeye sahipsin. Aldıklarımızı ödeyelim. Muhteşem. Tüm aldıklarını ödedin.
Aferin sana. Hadi oynayalım. Pardon pardon.
Paketleyelim.
Videoda Masa ile kocayı gördünüz mü? Ben gördüm. Esas bu kanal.
Ne güzel bir kolimiz oldu. Acele et. Her şeyi teslim edelim.
Hadi koş koş koş. Koş koş hadi.
Çocukların resimleri mahvoldu. Onlara yardım et.
Time to move to the boom. Aga itfaiyeci var. Reklam. Ay pardon pardon. Neredeydik? Aa. Birden telefonum yavaşlıyor. Neden acaba?
Çocukların posterlerini bitirmelerine yardımcı ol.
Neyse ki oldu. Bak resmini yapıyoruz.
Doğru. Bir poster kaldı.
Ne güzel oldu.
Posterlerimiz muhteşem. Acele et. Her şeyi teslim edelim. Neredeyse geldik.
İşte geldik. Hasan.
Harika. Koliyi teslim ettin. Galiba yeni müşteri çağırıyor. Yay! Şimdi kolini yeni arkadaşına teslim edebilirsin.
Yaşasın. Ay.
Kolileri dağıtabildiğin kadar hızlı dağıt. Brunner.
Neyse ki bunu seviyorsanız izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar. Merhaba işte harika bandi kanalında. Merhaba işte harika bandi kanalında birlikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta okul oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün arkadaşlar okulda yeni
Ne olduğuna inanamazsınız ama oyun durdu. Neden acaba?
Bir abonelik satın al ve oyuna tam erişim kazan.
Devam edelim.
Arabalar paket. Arabalar kolileri dağıtacaklar. Araba.
Araba mı?
Robocar'ın dönüşmesine yardım et. Bir abonelik satın al ve oyuna tam erişim kazan. Aferin. Şimdi alışverişe gidelim.
Hadi hadi hadi.
Bir paket için ihtiyacımız olan her şeyi bir araya koyalım. Aferin.
Anne Hasan'a
Koli için her şeye sahipsin.
Aldıklarımızı ödeyelim. Muhteşem. Tüm aldıklarını ödedin.
Oh, reklam bitti.
Ne güzel bir kolimiz oldu.
Hadi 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 postayı dağıtalım.
Acele et. Her şeyi teslim edelim.
Gelecekte böyle bir şey oldu mu arkadaşlar? Hı? Roblox sonunda kapandı. Gitti.
Arabalar kayboldu. Hadi onları bulalım.
Hadi hadi hadi.
Arabalara dokun ve kimliklerini ortaya çıkar. Tam da ihtiyacımız olan şey.
Ay, yanlışlıkla oldu.
Arabalara dokun ve kimliklerini ortaya çıkar. Doğru. Tüm arabaları buldun.
Aferin, bunu aldık.
Acele et. Her şeyi teslim edelim.
Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Neredeyse geldik.
Hepinize hoşçakalın. Hadi bay bay.
Harika. Koliyi teslim ettin. Galiba yeni müşteri çağırıyor. Yay! Şimdi kolini yeni arkadaşına
Arkadaşlar, siz de daha önce böyle bir şey görmediniz mi? Evet. Bu karakterini biliyor musunuz? Buradaki her şeyini öğrenebilirsiniz. Bu kahraman da itfaiyecinin adı İtfaiyeci Sam'i seviyorum. İtfaiyeci Sam'i seviyorum. Yani böyle bir şey olsa da harika olsa. La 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 la. Bu komik resimleri gör. Bu komik resimleri görmek. Bu komik resimleri görmek isterseniz yanıma gelirsiniz. Bu kadar basit. Ha bak, bu trenin ayakları var. Trenin ayakları. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Aa bak bu da. Onu tanıyorsunuzdur. Hepimiz tanıyoruz. En sevdiğimiz çizgi filmlerden biri o.
Bu da en sevdiğimiz çizgi filmlerde. Efendim. Video çekiyorum. Neyse. Sanırım birisi çağırıyor. Neyse devam edelim. Arkadaşlar size iyiden iyiden sizinle özel bir şey konuşacağız. Bu tren. Evet, bu tren. Bunu daha önce görmediniz. Video çekiyorum. Ha. Video çekiyorum. Neyse ki bu treni seviyorsanız beğenebilirsiniz. Bu treni seviyorsanız beğenebilirsiniz. Bu minik arabanın yanının olmasını istiyorsanız video beğenin. İşte özel günler, harika günler. İşte yeniden hayata dönenler. İşte böyle bir şey. Özellikle bu iyilikler sayesinde oluyor. İyilik kanalları ve iyilik sepetleri. İyi olmak güzel, harika olmak güzel, her şey de güzel. Kalıcı olarak değil. Ama ben de bu mağazaları seviyorsanız videoyu beğenin. Yani bir şeyler soracağım. Bu videoyu yapan kim? Ben. Yani çok zengin olmak istiyorum. Ünlü olmak istiyorum. Ama yapamıyoruz. Videolarımız sahte ya. Çocuklar da korkuyor, ağlıyorlar. Oğlum bu video nasıl yapıldı diye cevap veriyorlar. İşte bu videoları görüyorsunuzdur. En sevdiğimden biriler. Ama o mağazaları seviyoruz. Gerek var mı? Bu da gerek var.
Bu da her şeye gerek var. Neyse. Neyse, karakterleri görme vakti geldi. Neyse, karakterleri görme vakti geldi. Hepsini görürseniz de beni seviyorsanız benim kanalımdan bulabilirsiniz. İşte bu her şeyin için önemli. Arkadaşlar, bu önemli. Bu her şeyin, yani bu her şeyin, bu her şeyin, yani her şeyin, ama her şeyin, ama her şeyini görebilirsiniz. Ama neden? Çünkü bu video her gün açık. Her günü seviyorsanız, beni seviyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Benim için sorun değil. Ben uygunum. Ama bir şarkı daha açacağım. İzleyin. Artık zamanımız var. Hadi videoyu kapatıyoruz. İyi geceler. İyi geceler. Hepinize bay bay. Hadi bay bay. Ve bu video her gün açık olacak. Ve her gün izleyeceksiniz. Şimdilik hoşça kalın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Evet. Bugünkü videomu verdim. Hadi herkese iyi geceler. Hepinizi seviyorum. Hadi bay.